Kar yağışı nasıl oluşur? Kış aylarının en güzel manzaralarından biri olan kar yağışı, aslında atmosferde gerçekleşen büyüleyici bir doğa olayıdır. Peki, kar nasıl oluşur? Öncelikle, kar yağışı için havanın soğuk olması gerekiyor. Havadaki su buharı, sıcaklık 0 derecenin altına düştüğünde küçük buz kristallerine dönüşür. Bu kristaller, atmosferdeki toz ya da diğer partiküllere tutunarak büyümeye başlar. Bir gelen kristaller, kar tanelerini oluşturur. İlginç olan, her kar tanesi eşsizdir ve altıgen bir yapıya sahiptir. Bu, sıcaklık ve nem gibi faktörlerin etkisiyle oluşur. Büyüyen kar taneleri, yer çekiminin etkisiyle yere doğru düşmeye başlar. Eğer yüzeydeki sıcaklık hala sıfırın altındaysa, kar taneleri erimeden yere ulaşır ve o beyaz örtüyü oluşturur. Sonuç olarak, kar yağışı, soğuk hava, su buharı ve atmosferin muhteşem işbirliğiyle gerçekleşen, doğanın eşsiz bir sanat eseri gibi gökyüzünden yeryüzüne iner. Bir doğa harikasıdır. Her bir kar tanesi.